Amerika Birleşik Devletleri lokomotif olması gereken bir ülke Suriye meselesinde galiba ama biraz da işi ağırdan mı alıyor? Siz nasıl algılıyorsunuz?
Birinci yargı zaten tartışmaya açık yani niye lokomotif olsun, niye olmalı ayrıca tartışılması lazım ama biraz belki öyle Birleşmiş Milletler'deki çarpık Güvenlik Konseyi sisteminden dolayı.
Fiili durum o ama.
Şimdi 2012 ilginç bir sene. Bu Suriye sorununda paydaş olabilecek, sorunun rengini değiştirebilecek aktörlerin büyük bir kısmının çok meşgul olduğu bir sene. Amerika'da seçim var, Fransa'da seçim var, Rusya seçim veya geçiş diyelim, onu henüz tamamladı. Hala sancıları devam ediyor. Çin'de geçiş yaşanacak. İran seçimlerini tamamladı. Nükleer meseleden dolayı ayrıca meşgul. Bölgede müdahil olabilecek Arap ülkeleri Arap isyanlarından dolayı meşgul. Bir küresel meşguliyet yetmiyormuş gibi hala ekonomik krizin en azından Avrupa Birliği'nin payına düşen yönüyle ağır maliyetleri devam ediyor. Dolayısıyla meşguliyetlerin çok ağır olduğu bir yıldan bahsediyoruz. Bundan dolayı da bu G20 diye tarif ettiğimiz topluluk G0 diye, G0 diye adlandırılmaya başlandı bu sene içerisinde. Şimdi hal böyle olunca bir kere bu meşguliyetlerden dolayı bir müdahale ya da bu sorunda daha aktif olma şansı azalıyor. Ama bu asıl mesele değil tabii ki. Amerika gerçekten Suriye'de Esad'sız ve Suriye sonrası Arap Baharı'nın Tunus, Mısır ve Suriye ile devam eden bir çizgide devam etmesini ne kadar istiyor, bunu bir kere bir tartışmak lazım. Seçim senesinde olduğundan dolayı, İsrail'in bu meseleye bakışı ayrıca Amerika'da çok etkili olduğundan dolayı aslında Amerika'nın çok istekli olması için, retoriğin ötesine geçecek adımlar atması için çok fazlaca reel sebep bulunmamakta. Böyle bir Amerika tablosuyla karşı karşıyayız biz. Evet. Bu seçim meselesi hakikaten ciddi anlamda etkili ama onun dışında da Arap Baharı'nın bu kadar böyle domino etkisiyle bölgedeki jeopolitiği baştan aşağı değiştirmesine Amerika hazır değil.
Biraz daha basite indirgeyerek isterseniz anlatalım. Yani şunu mu anlamak lazım? Biraz daha aktif meselenin içine girdiği takdirde Amerika Birleşik Devletleri ne kadar aktifleşirseniz, ne kadar hareketli, ne kadar agresif olursanız bir sıcak çatışma ihtimali de o oranda yükseliyor elbette.
Muhakkak, ama o sıcak çatışmayı Amerika'yı doğrudan etkileyecek bir çatışma olmadığını da görmek lazım. Amerika bu...
Ama neden? Petrol fiyatları bir yükseldi mi Amerikan ekonomisi telaşa kapılacaktır ve Obama seçimi kazanamaz o zaman.
Şimdi bu argümanlarla meseleyi anlamaya çalışırsak Amerika'nın Irak'ı hiç işgal etmemiş olması lazımdı.
Evet.
Afganistan'a hiç girmemiş olması lazımdı. Yani bunlar elbette ki etkili şeylerdir, faktörlerdir ama ikinci, üçüncü planda ele alınması gereken meseleler. Asıl mesele bölgede 30 yıldır devam etmekte olan benim Camp David düzeni dediğim düzenin ilk önce kalbi olan Mısır'ın Düzenden çekilmesi ve düzenin aslında de facto yıkılmış olması.
Hı hı.
Daha sonra da kolları olan ülkeler, bunlardan bir tanesi Suriye'nin ciddi anlamda sıkıntı yaşaması. Söylemeye çalıştığım Amerika Camp David düzensiz, Camp David düzeni olmaksızın bir Orta Doğu jeopolitiğine ve siyasetine henüz hazır değil. Bunu elinden gelebildiği kadarıyla geciktirmeye çalışacaktır. Bir de İsrail faktöründen bahsetmek lazım. Biliyorsunuz Mısır'da tartışmalar artık has safhaya başlayıp varıp ardından da sokak gösterileri ortaya çıkınca İsrail yanında bir de Suudi Arabistan Mübarek'in gitmesine ve Mısır'da düzenin değişmesine çok açık bir şekilde tavır almışlardı. Hatta ileri geri adımlarının hepsini de bir kenara bırakacak olursak toplamda bütün dünyadaki devletler ve bölgedeki aktörlerle mukayese ettiğinizde sadece ikisi, İsrail ve Suudi Arabistan Mübarek'in gitmesine itiraz etmişlerdi. İsrail burada çok önemli. Şundan dolayı İsrail Mübarek'in gittiğini gördükten sonra da eğer mümkün olsa da bir mübareksiz mübarekizm Mısır'da devam edebilir miyim hesaplarını yapıyordu.
Yapıyordu.
Bunun da kolay olmayacağını görürken Suriye'de olaylar başladı. İşte bir yılını doldurdu. İsrail ilk başta çok memnundu bu olaylardan. Çünkü İsrail'in son tahlilde Suriye'ye dair hesabı da Esed'siz bir Suriye değil ya da Baassız bir Suriye değil, zayıflamış bir Suriye, zayıflamış bir Esed yönetimiydi. İsrail bu çok zor dengenin sürdürülmesini istiyor. Amerika'da biraz buna mahkum gibi gözüküyor. Dolayısıyla retoriğin ötesine geçecek adımlar göremiyoruz. Bundan ben kastım Amerika'nın bir dış müdahalede bulunması, askeri müdahalede bulunması ya da bunun önünü açması değil. Bu işin paydaşı olan ülkelerle Amerika en azından mesela İran meselesinde olduğu kadar ciddi muhatap olmuyor. Bundan da ben 2010 senesinde artık zirveye çıkartılan, ardından da anlamsız bir şekilde sönen nükleer kriz meselesini kastediyorum. Orada da Amerika aslında İran'dan çok Rusya ile muhatap oluyordu. Son tahlilde Güvenlik Konseyi'nde ambargo kararına hayır elini kaldıran ülke Türkiye'ydi, Rusya değildi. Dolayısıyla bu mesele üzerinden de aslında evet, Suriye hiç kimsenin birinci dereceden Türkiye kadar meselesi değil. Bu çok önemli bir ayrım noktası. Yani ne Amerika, ne Rusya, ne İran, ne Suudi Arabistan, ne de bölgedeki diğer küçük aktörler için Suriye birinci bir mesele değil. Yani Suriye meselesini konuşurken aslında hiçbirisi Suriye meselesini konuşmuyor. Türkiye bu anlamda nevi şahsına münhasır bir pozisyona sahip. Türkiye hakikaten Suriye meselesini konuşurken Suriye meselesini konuşuyor.
Diyelim ve burada.